Olduğun yerde dur.
<laughs>
Dur dur dur. Sakın hareket etme, hareket etme.
Buruna bak.
<laughs> Ben bunu profil fotoğrafına koyacağım.
Attım ben onu. Ne bağırıyorsun lan?
Bir şey yok, bir şey yok. İlk yardım kiti bak. Canavar birimizi yakaladığında mesela bir yere götürüyor, alıyor götürüyor, yere bırakıyor. Yerde böyle çömelmiş oluyoruz. Kiti alıyorsun, bana basıyorsun, kaldırıyorsun. Tamam.
Senin nerede öldü?
Bak anahtar mesela.
<laughs>
Anahtarı aldım. Wow.
Nine.
Şimdi
O ne? El mi o? Abi bak annem yanımda küfür etmek istemiyorum.
hayır. <laughs>
Anne, korku oyunundayım.
Ya sus. Saman al. Geliyor. Geliyor.
Kaç.
Kaçma.
Neden? Oyunum dondu.
Beni bırakıyor muydun? Kaç lan kaç, tamam kaç. Oğlum. Nereye, ne yapıyorsun?
Durmuyor.
Hoş geldin hayata geri. Ya kaçma hemen, yardım.
Bunun için dondurdum gel.
Bilmiyorum. Tut U V tut. U V tut.
Aa! Abla ikinci defa yapma ya.
Kaç kaç. Abla geliyor mu?
Duymuyorum.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Keçi, oç keçi, oç keçi, oç keçi.
Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Yardım.
Abi keçinin önüne...
Yerde, yerde.
Ananı.
<laughs> Benden mi koy? Oyunu bitiriyoruz. Hadi.
Zaten bitireceğiz biz oğlum. Bu ezik kim ya?
Bir şey geliyor.
Aa!
Ananı.
Ya ablacığım o kadar laf ettim ya.
İlk yardım kiti buldum.
Bir şey oluyor bana.
Ölme. Sakın ha. Ya sen neyi öldün? Yaratık dendi oğlum. Geri zekalı ya.